Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Honda S2000 ile online'da gezinti yapacağız. Çok güzel bir egzoz sesimiz var. Ve yavaştan başlayalım. Yanımızda da şöyle isimleri göstereyim. Kaan var DC sunucumuzdan. Şöyle yavaştan yola çıkalım. Şu arabamızı çalıştıralım. Yavaştan çıkacağız. Biraz online oynadığımız için farklı kişiler de var. O yüzden yani böyle biraz kalabalık olabiliriz. Şu anlık yani iki kişiyiz. Şöyle önden git yazayım da. DC'den konuşamıyoruz çünkü sesler karışıyor, yani güzel çıkmıyor. O yüzden DC'yi kapattık böyle. İki kişi takılacağız. Sizler de bizimle oynamak isterseniz Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Yani böyle aksilikler olabiliyor online'da. Şöyle biz biraz gazlayalım. Devir kesiciyi açmadım. Dedim şöyle kendim yapınca, parmağa bas bırak yapınca daha güzel oluyor. Daha gerçekçi oluyor diye devir kesici açmadım. Bugün böyle biraz amatörce bir video çekeceğiz. Yani dediğim gibi sizler de bizimle oynamak isterseniz Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Bugün böyle online'da Honda S2000 ile gezeceğiz biraz. Sohbet tarzında videolar olacak. Biraz gazlayacağız yani düzlüklerde. Böyle güzelce gazlayacağız, gezeceğiz, dolaşacağız yani kısacası. Biraz gazlayalım. İleride de tümsek var ama böyle yavaşlayalım biraz. Arabamız bayağı alçak. Her seferinde sürtüyor. Güzel de bir egzoz sesimiz var. Buradan sola dönelim.
Kaan da gelsin, onu da bekleyelim. Video fikirleriniz varsa arkadaşlar yorum kısmına yazabilirsiniz. Ne tarz videolar gelsin diye. Böyle online mi gelsin yoksa yine drift haritası da yanlayalım mı? Yani siz ne dersiniz? O olacak. Şöyle biraz gazlayalım. Şöyle mesela yabancılarda oyun olabiliyor yani sunucumuzda. Çok güzel bir egzoz sesimiz var. Size ne kadar geliyor bilmiyorum ama oyunun sesi çok kısık değilse siz de rahatlıkla duyabilirsiniz. Ya arabamız yani S2000 olduğu için yani sürekli yanlayasım geliyor. Gezinti map'inde bile yanlayarak gidiyoruz. Biraz da içeriden sürmek istiyorum. Şöyle göstergemiz de var. Şöyle biraz yavaşlayalım. Kaan da yetişsin bize. Arkadan da gelenler var. Şöyle önden git yazalım. Şöyle biraz gazlayalım. Onun geçeceği yok. Biz gazlayalım. İleriden sağa dönüş var. O yüzden yavaşlayalım. Vallahi devir kesici kendim yapıyorum. Gazı bas bırak yaparak yapıyorum. Daha gerçekçi oluyor. Diğer türlü devir kesici modunu açınca benim pek içime sinmiyor yani hoşuma pek gitmiyor. O yüzden böyle kendim yapınca daha güzel oluyor. Burada yine bir dönüş var. Tümsek var mı diye bakıyorum. Tümsek yokmuş. Buradan nereye dönsek? Sol tarafa. Şu an vitesi karıştırdım. Boşta zannettim. Şu an birinci vitesteyiz.
Yine burada bir tümseyimiz var. Kaan geçsin bizi. Şu tümsekten geçtikten sonra da şöyle bir yanlamak çok güzel oluyor. Biraz da biz Kaan'ı takip edelim. Ama tümsek varmış burada. Tümsekten biraz hızlı gittik. Yapacak bir şey yok. Devam edelim. Her tarafta tümsek olmuş bile fark edemiyoruz tümseği. Arkadaşlar ayrıca bu Honda S2000 modunu yine web sitemizden de indirebilirsiniz. Kaan dönemedi. Bir de biz dönmeye çalışalım. İçeriden oynamak biraz zor oluyor ama çarptık mı acaba fark edemedik ama. Bir de buradan iç kamerayla yanlayalım bakalım. İç kamerayla nasıl döneceğiz? İç kamerayla da güzel döndük diyecektim. Patladık. Aracımızı yenileyelim. Şöyle farlarımızı, dörtlülerimizi yine yakalım. Burada yine tümseyimiz vardı. Şöyle yavaşlayalım. Biraz daha ilerideymiş tümsek. Vitesimiz boşta. Kaan'ın da dörtlüleri yanıyor. Fazla da yakın gitmek istemiyorum çünkü fren yaptığı zaman ben duramayabilirim. Her direkt çarparım.
Dediğim gibi yine bizimle oynamak isteyen olursa Discord sunucumuza gelip bizimle oynayabilirsiniz. Bugün iki kişiyiz. İlerleyen zamanlarda daha fazla kişi olabiliriz. Arabamız alçak olunca sürekli böyle gerçek hayatta da olduğu gibi yavaş gitmemiz gerekiyor. Valla video biraz uzun olabilir ama belki bazı bölümlerini böyle kesebilirim. Böyle de güzel bir tünelde de ayrı bir güzel sesi var aracın. Yine bir fren, az daha patlıyorduk. Şu an Kaan ne yapıyor onu çözmeye çalışıyorum da. Şöyle biz yine Kaan'ı takip edelim. Kaan nereye? Biz oraya. İleride bir dönüş var. İkinci vitesle dönebiliriz. Bu arada Kaan'da V2 jantlar var. Bende V3. Şöyle araçlarımızı bir park edip videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Şöyle serbest kamerayı da geçip şöyle güzel bir görüntüde videoyu bitirmek istiyorum. Kaan'a teşekkür ederim benimle beraber video çektiği için. Şöyle isimlerimizi de açalım. Burada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.